Evet arkadaşlar. Bugün herkese ne var arkadaşlar? Ee, benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videodayız. Ee, sizler de birlikte de, e, sen de benimle o özelliğin bir e, beş bin senede bir takipçimsin. Öyle diyelim Eren. Arkadaşlar bugün sizinle herkese ne var? Bugün babamla bir telefon arama yaptım. Ee, bugün şu an görmüş olduğunuz gibi sizler de birlikte AYDEDE Elektriğin lapetini yapacağız. Lapet yapılacak. Ondan sonra bir lapet yapılacak. Bir video çekilecek. Bir kamera arkası çekilecek. Görmüş olduğunuz gibi sizler de saat şu anda on bir kırk dokuzda çeyreğe geçiyor şu an. Yani öyle diyeyim beyler. Yani beyler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hayatımız devam ediyor şu anda. Ee, hayat devam etmekte. Şu anda da e, devam etmektedir. Bir de devam ediyordur. Ondan sonra bir de şeylerden öyle de demek istiyoruz. Hanımefendi söyleyeyim yani. Gençler bugünlük şu anda hep böylelik gibi. Evet arkadaşlar. Badana yakın, yakın, zaman, yakın zamandır geliyor. Ee, geldiği zaman e, artık kapatıyoruz yani komple kapatıyoruz yani. AYDEDE Elektriği komple kapanacağını bekleniyor. Yazın, yazın belki artık hani yazınla sonbaharın başı mı sonu mu bilmiyorum artık. Komple kapanacağını bekleniyormuş AYDEDE Elektriğin. E şimdi babamla konuştum. Gelecek. Mayıs ayında geliyormuş. E, yurt dışından parasını toplayacakmış. Para getirecek yurt dışına. Bir de anneye bir para getirecek. Eski dolapları atacağız önce çöpe. E, badana olmadan önce. Önce badana da olacak. Ondan sonra bir de yeni bir dolap gelecek. Yeni bir dolap gelecek onun yerine. Ondan sonra eski dolaplar çöpe gidecek. Eski dolapları çöpe atacağız. Eski dolapları çöpe gittiği zaman AYDEDE Elektriğin odanın içerisinde bulunan şeyinin boşalması gerekiyormuş. Birazcık boşalması lazımmış. Ee, biraz yani daha böyle boşalması gerekiyor. Böyle şeylerin yapılması gerekiyor. Boşaltacağız yani, öyle diye demek istiyorum. Yani odayı içerisinde bulunan şeyim var. Bilgisayarım var. Televizyonum var. Onlar tadilattan önce de kalacak onlar. Televizyonum sökülmeyecek. Televizyonum kalacak. Ben de size söyleyeyim, bilgimiz olsun. Yani bu öncelikle yapılması gerekenler en önemi ee, arkadaşlar. AYDEDE Elektriği komple e, şimdilik yatak duracak. Yatakta bir sıkıntı yok. Bir de ondan sonra bir de şey var. Alarmı söktük. Alarmlar tamam.
Bir tane sadece bir tek o kaldı en sonu. Nerede ziller var? Nerede apartman zilleri var? Nerede bir de apartman zillerimiz mevcut. Ziller çalışıyordur. Yakın zamandır onu da sökeceğiz abi. E yakın zaman onu da çıkaracağım. Onu da sökeceğim. Elinden geleni zilleri saklayacağım yerine. Belki birisinden beri çalışan zillerini artık yani bundan sonrası ne olacak? Allah'tan bir hayat ne bitecek? Hiç bilmiyorum yani. Misafir geliyor. Ne oluyor? Birileri gel geliyorlar.
Vallahi tam mutfaktan duydum, biliyor musun?
Ben de şeydeyim beyler. Yaşlı dedelerin evindeyim. Evde değilim yani. Şeyde değilim yani. AYDEDE Elektrik tarafından ben kuramıyorum. Şeyde kuruyoruz. AYDEDE Elektriğinin dışında derken de şeydeyim. Yaşlı dedelerin evindeyim. Yakın zamanda yaptıracağımız söylendi babam. O yüzden seni peşimize getirmiştim videoya. O videoyu Esin'le birlikte de o anlara da getirmiş oluyorum. Allah'tan bir kazasız, belasız e, bütün elektriği sökmeyi planlayacağız. Allah'tan bir kazasız belasız bakalım inşallah. Bundan sonrası ne olacak? Allah zaman ne bitirecek? Bilmiyorum yani artık abi. Gençler benim gözlüklerim, kusura bakmayın da benim gözlüklerim gerçekten çok kirlendi. Bekleyin beyler, ben hemen geliyorum.
Şunları bırakayım oraya. Emir. Dur teyzem, ben bir öksüreyim biraz. <coughs> Oy. Emir.
E, benim.
Emir sen misin?
E, benim benim.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Hızlı mı hareket ettim?
Geç otur şimdi sen, geç otur. Geç otur.
Çantamın nereye kaldırmışlar? Anneanne benim çantam neredeydi ya?
Burada, burada anneannem burada.
Burada burada.
Arkadaşlar çantamı kaybetmişiz de çantam oturma odasında kalmış, öyle demek istiyoruz. Gözlük temizleme işlemi. Gözlük kullanıyorsunuz, her zaman gözlük temizleyin. Birinci var bu.
Evet arkadaşlar, annem bir tane paraları yavaştan yollaya başladı. on liram param var. Yavaş yavaş bayram parası da çoğaldı. Bayram parasını da biriktireceğiz. Bakalım hayat ne bitirecek. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi diyelim ki yani AYDEDE Elektrik'in en son elektrikler şeyler varmış. Yani zil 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 yani kapı zilleri, hani apartman daireleri ziller var ya, en son o kaldı. O sökülecekse tamamen AYDEDE Elektrik tamamen kapanmıştı beyler. Komple kapatabildik yani. Komple elektrik olmayınca da ne olacak AYDEDE Elektrik? Normal bir gencin odasına dönüşecek. Zaman ne hayat gösteriyor ona bilmiyorum beyler. AYDEDE Elektrik olarak şeyleri olarak yani anlaşma olarak olamaz yani beyler.
Ben böyle giyindim ya ama ben çok dağınık. Oturayım rahat.
Şimdi bu öncelikle beyler. Ne oluyor? Selamünaleyküm Şükrü.
Rahat rahat durayım ben anne.
Aleykümselam Emir.
Sana zahmet onu bir açsan da hayatım, onu bir açsan mı sana zahmet.
Şunu koysun. Şuranın üstüne koysana. Anne annem sen hoş geldin.
Emir iyi bayramlar Emir.
İyi bayramlar.
Sağ ol sağ ol. Teşekkürler dileriz.
Elimi öp, elimi öp.
Elini öp, elini öp çektin hani.
Elimi öp benim.
Öp ellerini.
Bir çocuğu gelmiş bak gençler. Ama ben göstermiyorum size. Sadece sesinizi algılıyorsunuz ve duyuyorsunuz da.
Hadi hayırlı bayramlar.
İnci gel.
Sağ ol yavrum, hoş geldin.
Gel İnci.
Teyzem öpeyim seni de ben iki dakika annemin
Sağ ol, gel.
Al babacım ya.
odasında giyineyim. Ne haber teyzem?
Dur çekil.
İyiyim teyzem. Hemen geliyorum anne. Sen lambayı yakma.
İnci bayramı kutlu olsun İnci.
Ha, evet. Bayramlar.
Çocuk gelmiş bak beyler. Ama siz görmüyorsunuz ama çocuğu. Kamera şeyde ama benim yüzüme bakıyor şu an.
Gel. Gel gel.
Video çeke çeke bak en sonunda misafirleri gelmiş evin beyler.
Gel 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 gel.
Gel benim dediği gel.
Arkadaşlar bayağı eşyalar gelmiş beyler. Çocuğun eşyalarını, başka şeyleri, e, aile eşyalarını, şeyler eşyalarını beyler.
He? Rahatladın mı? Sinek var dedi, tuvaletten çıktı ya. Sinek var burada diyor.
Hadi kızdılar tuvalette de ben de kızdım. Hani bizde de var.
Bana dedim girme dedim bu dedim. Belki temizdir dedim, al götür. Senin aradığında onunla uğraşıyorum.
Gözlük camlar biraz çizik de bir daha bir girişinde göz doktoruna bir gö- gözünün bir kontrole gitmem lazım. Göz doktoruna arada çağırıyor abi. Gözlere gidiyorum biliyor musun hani? Elütüm var ya, Elütüm'e gidiyorum. Esenkent mahallesinde Elütüm varmış. Oraya gidiyorum beyler. Elütüm'de doktorcu beni kontrol alması lazım. Ama biraz da göz doktoruna gittiğim zaman tedirgin yaşıyorum. Hastanelere ben gittiğim zaman da hastanelerden tedirgin yaşarım yani. İğne, iğne dikilirse iğneden korkuyorum. Ve hastaneden korkuyorum. Hastaneden tedirgin yaşıyor. Daha sonra şeyden yaşıyor. Ee, yani bu tedirgin olmak, bir şeyler durdurmak, yani olmak da bir de durumda da yaşamak da yani bu şey.
Sonra
Esenkent boşalmış ki bazısı tatile gidenler gidenler oldu yani beyler. Ya tatile gidenler olmuştur, şeyleri olmuştur, gitmişler yani gidenler olmuştur yani abi.
E o en son oradan çıktı gitti ya.
Arkadaşlar şimdilik çok yoruldum, felaket yoruldum.
Ay Merve var kimseyi yaşatmasın Allah. Vallahi billahi bak çok Çay içer misiniz?
Çay içerim abi.
Bardak değil mi?
Yok abla ya.
Gelmiş.
Yemek yedin mi?
Yedik yedik baba. Biz geç çıkacağız diye.
Biz zaten kaçta çıktık? sekizde mi? Sekiz. Biz yemek yedik, dedik ki komşulara dedik hani.
Müzik çalıyor abi. Kapıyı kapatacağım.
Çünkü evdeler de akşam yoklar, onlar da.
Kapıyı kapattım. Müzik çalıyor abi. Müzik tamamen var ya, bu buraya kadar geliyor ha. Gençler. Şimdi tamam kapıyı kapattım beyler. Söyleyeyim sana. Arkadaşlar. E, öncelikle ne yapacağız biliyor musun bu işi? Zilleri sökeceğiz ileride. Zilleri sökeceğiz. Ondan sonra yakın zaman dolap gelecek. AYDEDE elektriğin içerisinde badana girecek. Tadilat gelecek içerisine. Ee, tamam mı? Yani bu öncelikle AYDEDE elektrik içerisi şey yani komple biraz elektrik devrelen sistem var.
Yani bu sistemler ziller var. Yani kapı zilleri var. Kapı zilleri şimdilik daha sonra ileride söktüreceğiz onu. Bilmiyorum artık yani yaza doğru olabilir. Yaza sonu gibi şey olabilir. Bakacağız yani abi yani hiç fikrim yok. Allah zaman zaman bir hareket edeceğiz bakalım. Yani durumları hareket edeceksek bakacağız abi. Yani durumları bir yani e, bir durumları bir, bir, belki de yani hareket edeceksek bilmiyorum yani. Hiç fikrim yok yani. Bakacağız yani abi. Hiç bilmiyorum yani. Onu da söyleyeyim yani bilgimiz olsun. Gözlüklerim bayağılık çizilmiş bayağılık abi. İnanamazsın gerçekten öyle de demek istiyorum. Arkadaşlar şimdilik ee, bunlarda şöyle de bir, bir lappeti var. AYDEDE Elektrik komple badana olacak. Şey olacak. Kartlar lekeler kalmış. Kartların söktüğüm lekeleri kalmış. Lekeleri sökecek. Adam gelecek lekeleri sökecek. Lekeleri sökecek. Ondan sonra lekeleri sökecek. Ondan sonra komple badana olacak. Komple badanası boyanacak. Ondan sonra komple badanasının boyandıktan sonra temiz olacak bakalım yani. on numarada bakalım ne kadar ne kadar bir temiz olacak bilmiyorum yani. Hiç fikrim yok abi. Yani bu öncelikle badana olmadan önce bir zilleri çıkarmam lazım bir yere. Elektriği de bir sigortaları bir attırmam lazım. Kanalların içerisinde yüksek gerilim elektrik olabilir yani. Benim bu işleri dikkatli almam lazım. Handiren'le bir de de söyleyeyim sana. Bilgimiz olsun. Zilleri sökeceğim birisinden biri. Şeyleri sökeceğim yani. O yani ee, kapı zilleri var ya, kanarya sesli bir de birisinden biri yani ding dong kapı zilleri var ya. Onları sökeceğim işte beyler. Ee, onları söktüğüm zaman bakalım hayat bakalım Allah ne zaman hayat gösterebilecek. Yani bunun da hiç fikrim yok. Ben de bilmiyorum yani. Ondan sonra bir de şey yani içerisinde bulunan e, yani AYDEDE elektriğin içerisinde şey e, tavana bakıldığı zaman o disko topları, buna ben adama söyleyeceğim bence. Onu dikkat etsin, onu sökmesinler. Onda da bir şey yok. Yani onda da yani e, takıldığı yerde, şeyleri yerde. Tavanda hani gece gece bir tane parlayan yıldız etiketleri var ya, onları yıldız etiketleri yavaş onları da sökeceğim. Ondan sonra bir de yıldız etiketleri var. Ondan sonra onları çıkaracağım. Ondan sonra onları çıkardığım zaman işte başka şeyler de var tavanda. Etiketler de var ya, başka şeyler de var içerisinde bulunan. Bir de şeyler e, camın oradaki yılbaşı lambasının da altında bulunan şeyi de hani AYDEDE Elektrik yazıyor ya hani Tabela yani tabela yazısı camın altında bulunan. Onu bilmiyorum artık yani bir çare bulacaksak bulacağız abi. Hiç fikrim yok yani abi. Bilmiyorum ama artık yani bunları durumları hareket edeceksek bunları artık bundan sonra artık hareket edeceğiz yani. Söyleyeyim sana bak bunları da bilgilerini vereyim yani. Yani şimdilik şimdilik bir şey yok ama yani şey beyler. Yani bu ondan sonra yani içerisinde başka şeyler de elektrik kabloları da da gidiyor. Yani içerisinde bulunan elektrik kablolar da gidiyor, beslemeler de gidiyor yani. Yani bu içerisinde yani bu ondan sonra yani camın altında bir tane yatak yatakta oturuyorum ya, bir tane telefonun adaptörümün yatağının başında kalıyor. Başka şeyler de hani ee, başka kablolar da gidiyor yani AYDEDE elektriğin içerisinde. Onları yapacağım. Onlara belki de hazırlık yapacağım, alet yapacağım yani. Ondan sonra bir de şeyleri televizyonun orada takılacağı yer duvarda bir şey yok. Yani radyo daha önce radyoyu almıştım mutfaktan. Ben onu yatağının yanına koymuştum. Radyo cihazı yakışmadığı için e, radyo cihazını şeye koydum tekrar. P S ikinin makinesinin üzerine koydum yani. Onun yerleri oldu olduğu için karşı tarafa tadilat geleceği için karşı bir yere koyamıyorum abi. Karşı yani bir yere koyamadığım için radyo cihazını, her şey cihazını oraya koydum yani. Oraya koyduğum o anlara da zamanlarda da oraya koymuştum. Ondan sonra yani oraya da yani o an oraya koyduğum zaman orada da yani cihazlarını yerleştirdiğim zaman oranın yerlerini bir de şey yani yerleştirdiğim zaman elektrik kablolarını aldım ondan sonra. Elektrik kablolarını da oraya getirdim. Oraya getirdiğim zaman yani e, oraya getirdikten sonra yani elektrik kablosunun neresi yani uygun priz varsa oraya prizi kullanıyorum. Oraya da priz kullandığım o anları oradakini prizi takabildim. Oradakini kullanabiliyorum. E, ondan sonra bir de şey yani ileride belki bir bu zaman Allah zaman bunları gösterdiği zaman bir de şey tavanda bir de güvenlik kamera var. Ee, güvenlik kamerasını sökeceğiz. Güvenlik kamerasının üzerine bulunan badana boyanacak. Güvenlik kamerası sökülecek. Tadilat esnasında kamera sistem sökülecek.
Tadilat bittiği zaman o güvenlik kamerası aynı yeri aynı yere tekrardan aynı yerine aynı yerine eski yerine takılan yerine tekrardan yerine monte edeceğiz kamerayı. Güvenlik kamerasını. Tekrardan montajını yapılacak abi. Tekrardan montaj yapılmaktadır. Öyle diyeyim beyler. Şimdilik odanın AYDEDE Elektriğin çıkışı bir de girişi kapısı. Kapıyı bilmiyorum artık. Kapıyı da sökülür mü? Kapı birazcık hani etraf boyandı ya. Kapının etraf çerçevesi. Hani beyaza dönüşmüştü. Tekrardan bir kırmızıya dönüşmüştü. Kapının kenalı çerçevesi kısım. Kapıyı bilmiyorum artık. Kapıyı bence de değiştirebilirler bence ev sahipleri. Kapıyı bence de bilmiyorum ama kapıyı bence kapı kalır yani. Kapıda bir şey bir şey bir zararı bir zararı yok. Bir zarar veremeyen yok yani abi. Bir zararı yok. Kapının bir, bir sadece bir kançası kilidi var. Ondan sonra başka şeylere bir zarar vermeyen kapının bir şeyi yok beyler arkadaşlar. Yok yani. Arkadaşlar açıklama böyle. Böylelik yapacağım. Başka şeyler var mı bilmiyorum artık. Ee, on iki volt adaptör besleyen bir led lambalar varmış tavanda. beş adet minik minik nokta ledler döşendi. Onlar sökülecek ne sabah. Onları çıkaracağım. O led zaten gereksiz duruyor. Odanın kendi elektriğin lambasının üzerine onları bırakacağım abi. Onu kullanacağım beyler. Onu kullanacağım için de. Yani diskotopun başka şeyler. Tadilat esasında her şey bir açıklama gelecek. Eminim geleceğini tahmin ediyorum beyler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğinizden zaman bu videoyu izlediysen faydalı olacak videoya. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman izlediğiniz için teşekkür edeceğiz. Başka tekrardan yeni videolarda görüşmek dileriz. Bir de ondan sonra bir de bir şey var abi. Ee, yani kanalımıza abone olursanız benim için faydalı olacak videoya. Çok sevineceğim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İlerisinde komple kapatıyoruz abi. Komple kapanacağı bekleniyor. Takipçi de bekleniyor. YouTube'da bekleniyor. Her şey bir tane sayfa bekleniyor abi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.